Biraz önce anne babadan bahsettik. Siz çocukluğunuzda her yıl 6 ay babanızı görmüyordunuz.
Evet, Eve Dönemezsin romanından bahsediyorsunuz. Bir önceki romanımda var, evet.
Evet, evet.
Doğru, benim babam bir maden işçisiydi ve işte bizim Trabzon'un bir köyü falan, oradan gidiyordu.
Tabii.
Bütün çoğu baba öyleydi aslında. Doğu Karadeniz adı konmamış yoksul bir ülkedir aslında.
Tabii.
Yani biz Türkiye'de yoksulluk deyince biraz da bu Eve Dönemezsin'deki şeyi, kahramanın ismini o yüzden koymadım.
Hemen göstereyim. Evet.
Kahramanın ismi yok. Çünkü bütün Türkiye'nin yoksul 13-14 yaşındaki çocuklarını temsil etsin istedim.
Burada yoksulluk mu, yoksunluk mu?
Şimdi Doğu ve Güneydoğu ikisi de, tabii ikisi de birlikte.
Yani baba yoksunluğu da var hikayenin içinde. Onu da eklemek lazım.
Çok haklısınız. Bu nüans önemli. İkisi de var. Türkiye'de yoksulluk deyince ve yoksunluk deyince hani Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesi, hani politik söyleme dönüşmüş, sosyal bir kabule dönüşmüş bir şey olarak evet Doğu ve Güneydoğu ağırlıklı olarak, ama Doğu Karadeniz nedense bu konuda sessiz ve dilsizdir. Yani bu konuda şey yok. Bizim tarafın, Trabzon'un hani çıkardığı bir sürü büyük ressamlar var.
Hı hı.
Nedense ressam çok var bizim Trabzon'dan. Yani
Ama şimdi öyle görsel anlamda yüksek bir, yani görseli çok tatmin eden, gözü çok dolduran bir doğa harikasından bahsediyoruz ki.
ha belki haklısınız. Olabilir. Ben de onu romana çevirmek istedim işte.
Evet, zaten Karadeniz'in sanatçı üretiyor olması mesela beni hiç şaşırtmıyor açıkçası.
Çok çok şey var çünkü. Ya bu açıdan hiç bakmamıştım açıkçası.
Evet.
Ama Eyüpoğulları falan, işte Sabahattin Eyüboğlu, efendim başka bir sürü şeyler.
Tabii.
Bir Nihat Genç var, kulakları çınlasın. Benim edebiyatçılığımda da emeği var onun.
Hı hı.
Az sayıda edebiyatçı var gerçekten. Çok ressam var. Çok ilginç bir şey, müzisyen var tabii ki.
Müzisyen var, çok, çok kıymetli.
Umay var, Umay'la selamlaşıyoruz ara sıra. İzlerse ona da buradan selamlar.
Muhteşem.
Evet.
Peki bu yoksunluk, baba yoksunluğu nasıl bir şey yarattı? Çünkü eserlerinizde, yani romanlarınızda bir mektup var hep.
Hı.
Hep bir mektup. Yani hep uzaktaki birine, özellikle de sevgisini, hasretini ifade etme hali. Bir an önce sadece mektup yazmak için okumayı öğrenme hali.
Evet.
Kendini ifade edemeyen birinin başkasına mektup yazdırarak onu ifade etmesini isteme hali. Burada hep şey mi oldu yani? Babanızı 6 ay görmediniz, babanıza söyleyecek çok şeyiniz vardı. Mesela babanıza hiç mektup yazdınız mı? Çok merak ettim.
Hiç yazmadım, hiç yazmadım. Bunların çoğu aslında şeyler, bulunmuş yöntemler.
Hı.
Yani ben işte çok erken yaşlarda yazmaya başladım açıkçası. Fakat bu dediğim gibi içinizde başka türlü ifade edemediğiniz bir şeyin dışarı çıkma biçimi sadece. Bulduğunuz yöntemler, formlar bunlar yani.
Evet.
İşte bir ara şiir olabiliyor, müzik olabilirdi ama bana çok uzak bir şey.
Efendim, resim olabilirdi ama edebiyat galiba çok daha kolay. Yani gereçleri az olan bir şey edebiyat. Yani bir kalem ve bir kağıt yetiyordu eskiden. Şimdi yetmiyor, bilgisayar <laughs> lazım falan. O kadar.
Bilgisayarda mı yazıyorsunuz? Hala kalem defter mi?
Bilgisayarda yazıyorum. Bilgisayar ama F klavye. Çok eskiden beri ev, yani daktiloda başladım.
Ha, tamam.
Bir arkadaşımın bir hediyesi olmuştu.
Evet.
Bir daktilo hediyesi olmuştu. Gökhan Özcan, o da yazar buradan. Ona da selamlar. F klavye daktilo ile başladım garip biçimde. Öyle dolayısıyla şimdi bilgisayarın şeylerini değiştiriyorum. Yeni bilgisayar alacağım.
Peki bu mektup ve baba ilişkisini merak ediyorum.
Evet, oraya takıldığınızı <laughs> fark ettim.
Çok takıldım. Bir mektup baba ilişkisinde bir de anne yoksa ev de yoktur artık söyleminize. Yani anne babayı konumlandırdığınız yer, aşkı konumlandırdığınız yer ve dolayısıyla kitaplarınızdaki bu ortak mektupla ifade etme şekli.
Mektup bir kere evrensel bir yöntem.
Ama hepimizin unuttuğu, evet.
Cyrano de Bergerac. Tabii, tabii. Ama şöyle, unuttu demeyelim isterseniz.
Ben hala yazarım bu arada mektup.
Evet. Hayır şöyle bir şey söyleyeyim size. Aslında yazdığınız her şey mektup.
Evet.
Yani çünkü bir şey ifade edip başkasının onu okumasını istiyorsunuz. Teknik olarak budur yani meramımız. Dolayısıyla her şey mektup. Babamla mesafeliydi yani bir parça çocukluğum açıkçası. Anne çok önemli ama annemi de işte 94'te kaybettim. 56 yaşında, teşekkür ederim.
Başınız sağ olsun. Çok erken vefat etmiş.
Evet, erken. Galiba erkeklerin annesi çok önemli.
Evet.
Onu söylemek zorundayız. Yani babam izlerse kusura bakmasın.
Yo, bence babalar da bunu kabul ediyordur.
<laughs> Babalar da bunu kabul edebilir. Ben zaten baştan ben de bir baba olarak bunu söyledim. Anne ev şeyine gelirsek bu çok önemli bir mesele benim için.
Evet, öyle bir deyiminiz var romanınızda.
Evet.
Anne yoksa ev de yok artık.
Kesinlikle bir mekan, o mekanın içinde anne varsa başka bir şeydir. Anne oradan çıkıp gidince bir metaforum vardı öyle ya. Mekanın kendisi şaşa kalır mı mesela boşaldığında?
Kalır bence.
Evet. Yani anne çıktığında mekan şaşa kalır. O şaşkınlık devam eder ve herkese sirayet eder hemen.
Evet.
Bir otel odası gibidir mesela, böyle görmeyen gözlerle bakmaktadır sanki köşeler size, duvarlar filan. Anlamsızdır yani, bir mekanın kendisi size bir anlam veremez, siz zaten hiç veremezsiniz filan. Anne bir mekandan çıktığında, bu mekan dünyanın kendisi de olabilir, şaşa kalır yani ve o şaşkınlık devam eder. Onu biz hangi telafilerle biraz o meseleyi yumuşatabileceğimize bakarız açıkçası. Bütün yapıp ettiklerimiz onunla ilgilidir.
Dolayısıyla söylerim yani ben baba olduktan sonra annenin de ne demek olduğunu eşimin şeyine bakarak anlamaya çalıştım biraz.
Umudun göğe yükselişini mi konuşalım, eve dönemezsin mi?
Anladım.
Hangisiyle başlayalım?
Valla Ceyda Hanım ikisi de benim şöyle, benim ustam William Faulkner efendim.
Ay bir dakika tam tutayım, yanlış tuttum.
William Faulkner Ses ve
Ne kadar kıymetli bir edebiyatçıdır ya Rabbim.
çok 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 çok.
En sevdiğiniz kitap hangisi?
Ses ve Öfke, evet, The Sound and the Fury.
Ses ve Öfke'yi mi seviyorsunuz?
Onun için şunu söylüyor, benim sakat kızımdı, ben onu çok üstüne titreyerek defalarca yetiştirdim ve 4 kere yazdım. O yüzden çok sever onu.
Ha, bilmiyordum bu detayı.
<chuckles> Çok fazla, tabii, çok sever ve okuduğunuzda neden çok sevdiğini zaten anlarsınız. Bir evrendir yani, kendi başına müstakil bir evrendir o. O şunu söyler, bu bağlamla ilgili söyleyecektim.
Hangi birini konuşalım deyince?
%90, evet. <chuckles> Son ikisi açıkçası, yani bunu itiraf etmem lazım. Önceden de 2 romanım var ama teknik aksaklıklar var. Şimdi bakınca ya bunu böyle olmamalıydı dediğim şeyler var. O yüzden son 2 romanı ben Faulkner gibi, bunlar benim kızlarım. Son 2 kızlarım yani.
Yani evet, kızlarınız, oğlum değil kızlarım.
Yani oğlum da olabilir. <chuckles> Oğlum da olabilir.
Aa, bu da değişik.
Ben biraz oğluma da düşkünüm yani. Hep bir kızım bir oğlum var. Oğluma biraz fazla sanki düşkündüm. Fakat kızım yavaş yavaş arayı çok hızlı biçimde kapatıyor yani.
Eyvah eyvah, olaylar olay.
Evet, çok hızlı biçimde kapatıyor.
<chuckles> Şimdi izledikten sonra programı ikinizi de ayrı ayrı seviyor aslında da bazen dönemsel olarak o değişiyor.
Evet. Evet, evet.
Bazen şöyle bir şey oluyor.
Elif Ece sık sık soruyor zaten o mu ben mi diye.
İşte evet.
Orada kadınlık başlamış gibi oluyor.
Niye benim oğlum da soruyor. En çok beni mi seviyorsun, ablamı mı seviyorsun diyor.
<chuckles>
Bence biraz yaşla da ilgili olabilir.
Olabilir galiba.
Kızım şimdi 14 yaşına geldi, işte ergenlik başladı. Hani odasında daha çok zaman geçirmeyi sevince daha hani gene bağlıyız tabii ki birbirimize, sevgiyle bağlıyız ama daha az sohbet ediyoruz, daha az anlatıyor.
Maşallah. Evet.
Eskisi kadar değil, işte o izin verirse konuşuyoruz falan.
Evet.
O zaman bir şey oluyor ister istemez, o sevgi değil, bir alan açılıyor.
Oluyor. Doğru.
Oğlan daha buranda yaşıyor, yaşı gereği de öyle.
Doğru, doğru, doğru.
Şimdi o da 13'e geldiğinde kapılar kapanacak, konuşmalar azalacak.
Evet. Ya 2 tane anne olsa çok iyi olur. 2 çocuk varsa 2 anne, 3 varsa 3 olması lazım.
Ama zaten
Çünkü kucak, anne kucağı denen şey galiba paylaşılamıyor. Bunu çocuklar fark etmiyorlar, çok farklı şekillerde bunu dışa vuruyorlar.
Evet. Evet.
Bence benim izlediğim kadarıyla yani.
Doğru ama 2 kere anne olmayı da seviyorum ben.
Tabii ki zaten, tabii.
Çocuğumu da yani, kucağım ikisine de yeter diye düşünüyorum.
<laughs> Yeter, yeter.
Bu da anne arsızlığı diye geliyor bana.
Kesinlikle yeter, yeter.